Magazin yazarı ve moda eleştirmeni Isabelle Blow, Fashion Glore isimli bir sergiyle anılıyor. Alexander McQueen dahil birçok modacının tanınmasını sağlayan usta yazarın özel koleksiyonu ve hayatlarına dokunduğu sanatçıların çalışmaları şimdi Londra Somerset House'da sergileniyor. Isabelle Blow henüz 48 yaşındayken kendini zehirleyerek intihar etmişti.
After her untimely death in 2007, her estate was in arrears and the family was forced to sell the biggest asset in her estate, namely her wardrobe.
Onun 2007 yılındaki beklenmedik ölümünün ardından ailesi kızlarının mirasını, özellikle de gardırobunu satışa çıkarmak durumunda kaldı. 11 saat süren açık arttırmaya Daphne Guinness müdahale etmiş ve bir koleksiyonu zor da olsa kurtarabilmişti.
And it was put up for auction, and at the 11th hour, Daphne Guinness intervened to stop it being broken up and dispersed, to maintain it as a collection.
İşte şimdi o koleksiyon burada sergileniyor.
So this is the first time that it's been shown to the public.
Blow'un kişisel koleksiyonunun sergilendiği Somerset House, 100'ü aşkın tasarımcının kıyafeti ve birbirinden ilginç şapkalarıyla birçok ünlü ismin hiç görülmemiş çizgilerini moda severlere tanıtacak. McQueen'in ilk tasarımlarının da bulunduğu sergi Isabelle Blow Fashion Glore, Mart ayına kadar Londra Somerset House'da ziyarete açık olacak.